Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Her zaman olduğu gibi çok şık, çok hızlı ilerleyen çok güzel bir model yapacağız birlikte. Ondan öncesinde hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Biliyorsunuz ki kanalımda hızlı, güzel ilerleyen kolay modeller, özellikle acemiler için çok şık modeller bulunuyor. Daha fazla zaman kaybetmeden hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. İpim Nako Elite Baby. Şişlerim üç buçuk numara. İlmek kat sayım dört ve dördün katları. Ve ben biraz ilmek yapacağım ve lastik yapacağım arkadaşlar, modeli anlatacak kadar. Sizler de isterseniz hazırlığınızı yapıp hemen gelin. Evet, ben biraz ilmek ve lastik yaptım arkadaşlar. Birinci sıradayız. Ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Önümdeki ilmekleri düzeltiyorum. Soldan girdim ve bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. Önümdeki ilmekleri düzelttim. Bunların sağından girerek bir tane düz ilmek çıkardım. Tekrar iki ilmeğimi düzelttim. Soldan girdiğimde düz olacak şekilde bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. İki ilmeğimi düzelttim ve sağından girip bir düz ilmek çıkardım. Tekrar önümdeki ilmekleri düzelttim. Soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane arttırdım. Hemen tekrar iki ilmeğime düz girdim. Bir, bir ilmek çıkardım ve diğer iki ilmeğimi de düzelterek solundan girdim ve bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Arkadaşlar benim ilmeklerim dönük bazıları olduğu için ben düzeltiyorum. Eğer sizin ilmekleriniz böyle girdiğimde düzgün duruyorsa düzeltmenize gerek yok. Ben e, ilmekler düzgün dursun diye böyle yaptım. Ve son ilmeğimi de düz olarak aldım. Sıramı bitirdim. Şimdi ikinci sıra arka yüzdeyim. Şimdi burada dikkat edelim arkadaşlar. Ee, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bu arttırdığım ilmekten bir ilmek çıkardım. Bir tane arttırıp tekrar tersinden bir ilmek daha çıkardım. Burada bir, iki, üç ilmeğimiz oldu. Tekrar iki tane ilmeğimi ters ördüm. Arttırdığım ilmeğe gelince gördüğünüz gibi tersten bir tane çıkardım. Bir arttırıp tersten bir ilmek daha çıkardım. Ve o arttırdığım ilmekten üç ilmek elde ediyorum.
Aynı şekilde bu sırayı böyle bitireceğiz arkadaşlar. İki tane ters ilmek örüyorum. Artırdım, ilmeği tersten battım, bir ilmek çıkardım, bir artırdım, bir ilmek daha çıkardım. Ve iki tane ters ilmek örüyorum. Artırdım, ilmeğe battım, tersten bir ilmek çıkardım, bir arttırdım, bir ilmek daha çıkardım. Bir tane ters ördüm, ikinci ilmeğimi de ters ördüm ve son ilmeğimi de ters aldım. Evet, gördüğünüz gibi model ortaya çıktı. Modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki iki tane ilmeği düz örüyorum. Şimdi bu arttırdığımız üç ilmek vardı ya arkadaşlar. Bunun ilk ilmeğini düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Ortadakini örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa alarak dört tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve o ilmeğe denk geldim. İpimi kendimden tarafa aldım. Onu örmeden aldım ve sonra ipimi karşı tarafa geçirip dört tane düz ördüm. Ortadaki ilmeği örmeden aldım. İpi sonra karşı tarafa geçirdim. dört tane düz ilmek ördüm. İpi kendimden tarafa alıyorum. Ortadaki ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim ve ondan sonra dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Onu örmeden sağ şişime geçirdim ve geri kalan ilmeklerimi düz olarak ördüm. Modelimin üçüncü sırasını bu şekilde tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi bu önümde üçlü ilmek var ya arkadaşlar. Bu ortadakini örmeden almıştık hatırlarsanız. Bu öndeki bir ilmekle o örmeden aldığım ilmeği birlikte batıyorum. Tersten bir ilmek çıkarıyorum. Ve yanındaki ilmekleri üç taneyi ters olarak ördüm. Tekrar önümde o üçlü ilmek var. İlk ikisini örmeden aldığımla birlikte battım, bir tane ters ilmek ördüm. Geri kalan üç tane ilmeği ters örüyorum. Tekrar bu ikisini örmeden aldığım ilmekle birlikte ters aldım. üç tane ters ördüm ve tekrar o üçlü ilmeğin ilk ikisine battım ve ters ilmek çıkardım. üç tane ters örüyorum ve tekrar o ilk iki ilmeği örmeden aldığımla birlikte olan iki ilmeği ters aldım. Bu şekilde de dördüncü sıramı arka yüzü bitiriyorum. Birinci modelimi böylece bu sırayla birlikte bitirmiş oldum. Gördüğünüz gibi model iyice ortaya çıktı. Bundan sonrasını aynı şekilde devam edeceğiz. Modeli ikinci kez kuracağım. İkinci modelimin ilk sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Önümdeki ilmeklerin yönlerini sola doğru düzelterek ikisini birlikte soldan girdim ve bir tane düz ilmek çıkardım.
Bu burada yarım oluyor arkadaşlar. Bir tane ilmek arttırdım. İki ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Tekrar önümdeki ilmekleri sağ düzgün duracak şekilde düzelttim ve solundan girdim. Bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane arttırdım. Önümdeki iki ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Ve önümdeki iki ilmeği sağa doğru düz duracak şekilde düzelttim. Yönlerini sola doğru yaptım yani. Soldan girerek bir tane düz ilmek çıkardım. İlk başta yaptığımızın aynısını yapıyoruz arkadaşlar. İkinci modelin ilk sırası bu. İsterseniz burada izleyerek siz devam edin. Ben daha fazla konuşarak yeni başlayan arkadaşlarımızın da kafasını karıştırmak istemiyorum. Bu şekilde ilk sırada yaptığımız gibi hatırlayacaksınız. Böyle devam edelim arkadaşlar. İkinci modelin ikinci sırasını arka yüze geçiyoruz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Ters olarak bir tane ilmeğimi ördüm. Artırdığım ilmeğe bir kere battım. Bir arttırdım. Tersten bir ilmek daha çıkardım. İki tane ilmeği ters örüyorum. Artırdığım ilmeğe tersten battım. Bir ilmek çıkardım. Bir artırıp tekrar bir ilmek daha çıkardım. Bu sırayı da bu şekilde yapıyoruz. İkinci modelin üçüncü sırası ön yüzde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Yanındaki ilmeği de düz ördüm. iki tane. Ortada arttırdığım ilmeğin birini düz ördüm. Bir tanesini ipi kendimden tarafa alarak örmeden sağ şişime geçirdim. Ve sonrasını dört tane düz ilmek örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp ortadaki ilmeği sağ şişime geçirdim ve dört tane yine düz örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde örüyoruz.
İkinci modelin dördüncü sırasına geçiyorum. Şimdi arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Hemen önümdeki ilmeği ters ördüm. Bu arttırdığım ilmeklerin ilk ikisine birlikte batıp bir ilmek çıkardım. dört tane ters, üç tane ters örüyorum. Önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir tane ters çıkarıyorum. üç tane ters örüyorum. Aynı şekilde önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir tane ters çıkarıyorum. Bu sırayı da bu şekilde örüyorum. Modeli ikinci kez bu sırayla kurmuş oluyorum. E, modelin yapımı bundan ibaret. dört sırada bir kendini yeniliyor. Şimdi kamera arkasında ben biraz öreceğim. Siz bu şekilde devam edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, hızlı ilerliyor ve çok şık bir model. İstediğiniz her şeye de uyabilir. Benimle birlikte ördüyseniz deneyimlerinizi yorumlar kısmına mutlaka yazın. Ben okuyorum ve cevap veriyorum. Kanalımızın daha ileriye gidebilmesi için, daha çok kişiye ulaşabilmesi için ücretsiz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz. Bizler sizler için çok emek sarf ediyoruz ve sizden karşılığında ücretsiz bu desteği bekliyoruz. Lütfen bunu esirgemeyin. Herkese kolay gelsin.